Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. otuz bir Mayıs Çarşamba gününden sizler için kısıtlı bir fikstürden üç maç tahmininde bulunacağım. Bu üç maçı değerlendirirken en ideal tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Bu ideal tercihlerimden sizlere bir ideal kombin hazırladım. Onu da zaten birazdan paylaşacağım sizlerle. Onun dışında sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınızda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerimiz de olacaktır. Ee, onun dışında arkadaşlar katıl gruplarımızda biliyorsunuz ki biz aktif olarak katıl gruplarımızda kuponlarımızı paylaşıyoruz ve müthiş bir şekilde ivme aldık. E, tam gaz yola full bir şekilde yüzde yüz kazançtan e, yola devam ediyoruz. E, çok güzel de bir ritim aldık açıkçası. E, baktığımız zaman Yıldız Misli grubu ve Yıldız Premium gruplarımızdan sizlere bahsedelim. Yıldız Premium grubunu arkadaşlar yeni kurduk diyebilirim. Her videomda zaten bahsediyorum. E, on altı on yedi gün oldu diyebilirim Yıldız Premium'u kuralı ve full gaz yüzde yüz kazançta bu grubumuzda yolumuza devam ediyoruz. Onun dışında arkadaşlar baktığımız zaman Yıldız Misli grubu zaten aylardır sizlere bahsetmiş olduğum gibi Yıldız taktiğimizi hem yine Premium'da uyguluyoruz hem yine Yıldız taktiğimizi zaten Yıldız grubumuzdaki arkadaşlarımızla beraber uyguluyoruz. Ee, Yıldız Premium tamamen Avrupa içeriği oluyor arkadaşlar. Çok sağlamcı bir şekilde ilerliyoruz. Günde bir tane kupon oluyor. Taş patlasın böyle hani hafta sonları fikstür böyle güzel olduğu zaman iki tane kupona çıkarıyoruz. Full bir şekilde devam ediyoruz. Yıldız Misli'de ise arkadaşlar yurt içi oranları oluyor. Yani burada Yıldız Misli'de mesela örnek veriyorum. Şu ekranda görmüş olduğunuz sekiz yüz T L önerdiğimiz kupona mesela yurt içi oranı bu arkadaşlar. Mesela yurt içi oranı bu ama yurt dışında bu oran iki oranın üzerlerine çıkıyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. İki taraftan da zaten Yıldız taktiğimizi uyguluyoruz arkadaşlar. Yıldız Premium'da zaten e, Avrupa içeriği tamamen paylaşıyoruz. Onun dışında şunu da söyleyeceğim. Yıldız taktiğimiz var arkadaşlar. Kısaca ondan da bahsetmek istiyorum. Ee, Yıldız taktiğimizi grupta detaylı olarak zaten bütün arkadaşlarımıza anlatıyoruz ve gruptaki bütün arkadaşlarımızla beraber bu sistem üzerinde kumbara usulü her gün toplayarak, her gün artı sağlayarak kasamızı biriktiriyoruz ve ay sonu müthiş ek gelirlere zaten grubumuzda ulaşıyoruz. Bu şekilde de ilerliyoruz ve gerçekten son dönemde müthiş bir ivme aldık arkadaşlar. Ee, müthiş e, bir şekilde de devam ediyoruz. Açıkçası salı gününden biraz daha basit oranlardan gittik arkadaşlar. Fikstüre göre bu zaten bizim hani yeri geliyor kar marjımız iki bin lira, tek kupondan iki bin lira da alıyoruz. Tek kupondan bin sekiz yüz T L'de net kardan bahsediyorum. Vurduğumuz paranın dışında alıyoruz ama fikstürün durumlarına göre tabii ki tedbirli gittiğimiz için arkadaşlar daha çok sağlama çekip kazanma olasılığı nerede varsa biz oraya yöneldiğimiz için e, salı günü de açıkçası gayet iyi kaçtık maçlardan. Öyle Süper Lig maçları da yine e, böyle beklentilerin dışında gelen birçok maç oldu. Aslında oran bile açılmadığı için arkadaşlar e, gerçekten bence iyi kaçtığımızı düşünüyoruz. E, bu şekilde full bir şekilde müthiş kazançlarla grubumuzdaki arkadaşlarla keyif alarak ilerliyoruz.
Kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız katıl butonu üzerinden aramıza katılım sağlayabilir. Onun dışında arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Zaten üç tane maç olduğu için bunu oynuyorsanız eğer ki arkadaşlar, eğer ki iddaa oynuyorsanız arkadaşlar bakın, hırs yapan, sabırsızca oynayan arkadaşlarımız, kendisine kota koyan arkadaşlarımız, kaybedince parasını bir anda geri almak için Komboçya Ligi'ne bulaşan arkadaşlarımız, gün içerisinde elli tane canlı maça, işte onlarca kombine bulaşan arkadaşlarımız veya kazandıkça daha yüksek vuran arkadaşlarımız, bakın bunlar zaten iddaa psikolojisi. Hiçbir zaman bu yöntemle bu şekilde ilerleyen arkadaşlarımız hiçbir zaman ek gelir sağlayamazlar. O yüzden biz yıldız taktiğimiz derken hani bilimsel bir buluş icat etmedik arkadaşlar. Biz sadece yaptığımız performans, başarılar ortada. Evet, misli vuruyoruz ama şöyle de bir özellik var arkadaşlar. Biz zaten Yıldız Misli ve Yıldız Premium gruplarımıza beş yüz, bin, iki bin, bin beş yüz T L'yi vurabilecek olan arkadaşlarımız için önerdiğimiz grup. Çünkü biz burada bin lira attığımız zaman bir kupona bir yetmiş orana yedi yüz T L net gelir sağlıyoruz. Avrupa'da bu bir yetmiş oluyor. iki küsür, iki on, iki yirmi. Onlar da bin iki yüz T L net gelir sağlıyor. Yani sen yüz liralık bir kupon yapmaya kalksan on oran bulman lazım. Yani on oranı da riskini ve on oranı kazanma olasılığında daha düşük arkadaşlar. O yüzden e, biz sistemle şekilde bu, şey, bu şekilde kumbara usulü ilerlediğimiz için başarılarımız da ortada, serilerimiz de ortada. Keyif alarak ilerliyoruz. Sizler de bunu yapabilirsiniz eğer ki yapabiliyorsanız, ama onun dışındaki arkadaşlarımız ne yazık ki o az önceki saydığım sebepleri değerlendiren arkadaşlarımız zaten hiçbir zaman emin olsunlar ki ek gelir elde edemeyeceklerdir. Ee, onun dışında dediğim gibi arkadaşlar, bunun işin içinde şans var. Bu işin içinde şans var ama analiz biraz daha ne yapıyor arkadaşlar? Şansı ve kazanma olasılığını e, arttırıyor. Biraz daha dediğim gibi ya bu işin içinde şans var. Çünkü sahada da biz oynamıyoruz baktığımız zaman. Bizim video performanslarımız da üst düzeyde baktığımız zaman son on bir on iki videoma gidin bakın ne maçlara ne yorumlar yapmışız. Tabii ki her videoda bazen basit tercihlerde verdiğimiz oluyor ama bazı maçlarda da Liverpool mücadelesini e, beraberlikten ve absürt bir şekilde beraberlik çıkabilir diye bir yorum ve patlayacağını söyleyen tek kanalız. Onun öncesinde yine Manchester City'yi söyledim. Yani Türkiye'de böyle bir yorumu ve analizi başka bir e, yorumcunun yaptığını düşünmüyorum açıkçası. Yine dediğim gibi City Brighton mücadelesi olsun. Sevilla küme düşmüş olan takımla herkes atladı maç sonu ikiye. Yani bizler bir dinleyin. Yani tabii ki bunu söylerken arkadaşlar ne kadar bu derecede sürpriz çıkabilecek olan maçları bilmek önemli olan. Yani başarı zaten burada. Tabii ki basit oranlar, bunlar kazanma odaklı olan şeyler arkadaşlar. Yeter ki kazanalım. Basit de vereceğiz ama baktığımız zaman e, maçlara yapmış olduğumuz yorumlarda mesela üst düzey kaliteli e, yorumlarda olduğunu söyleyebilirim. Oradan alıp en basite çekip sizler de değerlendirebilirsiniz ve ben YouTube videolarımda, bakın bunun altını çiziyorum. YouTube videolarımda, yani şu önceki atmış olduğum son on on bir videoya bakacak olursak, ben bu videolarda sizlere kupon söylemiyorum arkadaşlar. Bakın ben zaten videonun başında da söylüyorum. Video sarılarak izlendiği için Diyorum ki arkadaşlar ben burada tahmin analizlerimizi paylaşıyoruz. Aklınıza yatanlarla beraber sizler de kombin hazırlayabilirsiniz. Yani ben altı tane maç analizinde bulunduğum zaman sizlere videoda, ben burada videoda yine sizlere sekiz maç analizinde tahmininde bulunduğum zaman onların hepsi kupon değil arkadaşlar. Biz maçlara yorumunu yapıyoruz orada. Hepsi de geliyor, yeri geliyor. Bir tane es veriyoruz ya da iki tane es veriyoruz. Ama sizin oradan ne alacağınız önemli olan. Tabii ki bunu söylerken ben kupon paylaşmıyorum. Kuponları biz katılda veriyoruz zaten arkadaşlar. Katıl gruplarımızda veriyoruz. Tabii ki yeri geliyor YouTube videolarımızda da bugün verecek olduğum gibi kupon önerisinde de bulunuyoruz. Bundan sonraki günlerde yine arkadaşlar videolarımız olacaktır. Yazın yine devam ediyoruz. Bunu da söylemek istiyorum. Bu da çok soruluyor. Yazın yine fikstür arkadaşlar. Bakın yazınki fikstür hani Bado maçları işte ne bileyim Kopenhag'da oydu, İsveç Ligi'ydi vesaire, Finlandiya Ligi'ydi. Bunlar hep var arkadaşlar. E, onun dışında geceleyin yine kadın N B A'yi var arkadaşlar. E, şimdi baktığımız zaman yazın da devam ediyoruz biz arkadaşlar. Yine yaz fikstüründe gece maçlarında yine A B D majör ligleri başlıyor onlar vesaire. Yani yazın fikstürlerinde de kazanıyoruz. Geçtiğimiz yılda bunları zaten birçok takip eden arkadaşlarımız görmüştür. Biz yazın da devam ediyoruz. Sezon açılana kadar. Sezon açılacak. Sezonda devam edeceğiz. Bunu da söylemek istiyorum. Gelelim maçlarımıza arkadaşlar. Böyle fazla e, uzattım videoyu ki arkadaşlar. Bakın bizler burada emek veriyoruz ve ben burada hani üç dakikalık beş dakikalık video atmak e, bize hiçbir katkısı olmadığı için söylüyorum. Zaten burada her defasında söylüyorum arkadaşlar, bin izlenmeye bir lira veriyor. Yani bazı <laughs> arkadaşlarımız herhalde bunu bilmediği için söylüyorum. bin izlenme olsun, o da sarmadan izlensin, bir lira kazanıyorsun bin izlenmeden. Yani bunu da söylemek istiyorum. O yüzden böyle uzattım. Ee, hemen hızlıca maçlarımıza gelelim. Eyüpspor Bodrumspor mücadelesi. Ee, baktığımız zaman arkadaşlar Eyüpspor'un e, karakterini biraz değerlendirelim. Baktığımız zaman Eyüpspor arkadaşlar gerçekten lige fırtına gibi başlamışlardı. Hatta e, bir süreyi bırak uzun zamandır böyle ligde liderlik konumunda da yer aldılar. E, son bir buçuk ayda gerçekten büyük bir düşüş yaşadılar. Aslında takımdaki kaliteli ayaklara da bakacak olursak, isimlere bakacak olursak arkadaşlar üst düzey kaliteli ayaklara da sahipler. E, açıkçası bu kadar formsuzken de gidip Sakaryaspor mücadelesinde biliyorsunuz ki arkadaşlar maç tam penaltılara herkes gitti diye beklerken Eyüpspor bulduğu golle beraber buraya kadar geldi. Ama Eyüpspor böyle ortada arkadaşlar akışkan bir futbolunun olmadığını zaten görüyoruz. Genel boyutta da böyle mücadeleci bir e, futbol sergiliyor son e, dönemlerde arkadaşlar. Genelde maçları da hep e, alt bitiyor. Yani iki buçuk gol altına çok bir sıfır, bir bir, iki sıfır, iki bir ayarında genel boyutta maçları tamamlıyor. Bodrumspor'a da bakacak olursak bence flash takımlardan bir tanesi, lige çıktıkları gibi böyle bir performans sergileyeceklerini açıkçası kimse beklemiyordu ama gerçekten buraya Bodrumspor'da hak ederek geldiler. Tabii ki Bodrum'un oyunu burada öncelikle şu olacaktır arkadaşlar. Maç iki ayak üzerinden oynanacağı için Burada öncelikle Eyüpspor tabii ki avantaj sağlayıp deplasmana gitmek isteyecektir. Bodrumspor da buradan bir avantaj çıkarıp kendi evinde fişi çekmek isteyecektir. O yüzden yani burada açıkçası çok garip bir mücadele. Bu maç canlı biraz daha değerlendirmek çok daha mantıklı tercihlerden bir tanesi olacaktır. Çünkü erkenden çıkacak olan gol maçı üstlere de taşıyabilir. Ya da maç öyle bir sıfır sıfıra da bağlayabilir. Böyle bir maç yani arkadaşlar ama ben şöyle bir tercihte bulunacağım burada arkadaşlar. Açıkçası son zamanlardaki Bodrumspor'un bu ofans kalitesi ve yine kontralardaki etkinliğinden kaynaklı söylüyorum arkadaşlar. Her ne kadar Eyüpspor biraz da defansif bir e, takım haline dönüşmüş gibi görünseler de onlarda da kaliteli ayaklar var. Ben burada açıkçası hani iki taraftan da gol bekliyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Bence bu mücadelenin en ideal tercihi olacaktır. E, bu maç hani iki üç gol bandını da aslında bekliyorum. Bakın iki üç gol aralığında da bitermiş gibi duruyor açıkçası ama çok garip bir mücadele. Bu maç ilk yarı belirgin olacaktır. O yüzden canlı girmek biraz daha avantaj sağlayacaktır. Dakika on beşe kadar bir gol gelirse burada maçın gidişatı her şey değişebilir. Çünkü hele ki bir de Bodrum bulursa o golü tamamen maç kopabilir. O yüzden burada karşılıklı gol vara yöneleceğim. Benim senaryomda arkadaşlar Bodrumspor ilk yarıdan gol bulacağını açıkçası düşündüğüm için karşılıklı gol var bu maç için benim en ideal tercihim olacaktır. Gelelim bir diğer mücadelemize. Lascorna ile devam edelim. Şimdi arkadaşlar burayı hızlı geçin, videoda uzamasın. Ben bu maça direkt arkadaşlar iki buçuk gol üstünü sizlere öneriyorum. Güzel de bir oranı var. Şimdi ideal kombin kuponumuz da şu şekilde olacak. üç maçtan oluşacağı için arkadaşlar öncelikle Eyüpspor ne dedik? Karşılıklı gol varını aldık. Lascorna mücadelesi iki buçuk üstünü aldık. Şimdi de Sevilla'ya gelelim. Biraz böyle bir Sevilla için de bir yorumum olacaktır. Açıkçası iki takıma da baktığımız zaman e, Roma'nın karakteri, Sevilla'nın karakterine de baktığımız zaman maç direkt zaten iki buçuk gol altı kokuyor değil mi? Baktığımız zaman e, oyun anlamlarına bakacak olursak yani Roma öyle bir kilitleyebiliyor ki maçı. E, bunu zaten e, Leverkusen karşısında da gördük. Onun öncesindeki ligdeki maçlarında her yerde gördük. Yani kilitleyince arkadaşlar sadece e, karşısındaki takıma dış şut e, şansı yaratıyor. O dış şutta da şansı yoksa zaten ya maç bir sıfır bitiyor ya sıfır sıfır bitiyor. Genel boyutta Roma'nın karakteri böyle oluyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu tabii ki biraz da Roma'nın e, oyun anlamına göre de değişiyor. Karşı tarafın oyun anlamına göre de değişiyor. E, burada Sevilla gerçekten çok şanslı bir takım. Ben açıkçası Manchester United mücadelesindeki, bakın Manchester United mücadelesindeki o golleri izleyin. Manchester United'ın nasıl elediğini izleyin. O iki sıfırdan iki ikiye gelen maç var ya, Manchester United kendi evinde oynamış olduğu maçı bir izleyin. Kendi evinde hak ettiler ama buraya kadar da hak ederek geldi. Her iki takım da hak ederek geldi ama Sevilla oradan ve zaten işte o sinyali bizlere verdi arkadaşlar. Bakın yine sizlere Euroleague'den bir örnek vereceğim. Real Madrid mücadelesi, Partizan, basketboldan bahsediyorum. Yani adamlar öyle bir dönüş yaptı ki Real Madrid sonra gitti kupayı aldı. Kupada da yine son saniye <laughs> golüyle şey golüyle diyorum şutuyla beraber E, kupaya ulaştı Euroleague. Yani şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bir takımda şans oldu mu gerçekten bu belirgin bir şekilde bir sonraki maçlarda o oyuncular sanki dersin büyülenmiş gibi çıkıyorlar. Yani ben bu örnekleri çoğaltabilirim, daha çok verebilirim. Bu komple teorisi sadece arkadaşlar ama ben yani Sevilla'nın zaten UEFA kupalarında çok şanslı bir takım olduğunu söyleyebilirim. Ee, böyle biraz futbolun dışında konuştuk ama şunu söyleyeceğim. Ben burada Sevilla'nın yenileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Ee, ben burada bir sıfır çifte şansı öneriyorum arkadaşlar sizlere. Yani ben Sevilla'nın yenileceğini düşünmüyorum. bir sıfır çifte şansı öneriyorum. Şimdi kuponumuz da şu şekilde oluyor. Eyüp karşılıklı gol var. Las Corna iki buçuk gol üstü. Sevilla'da bir sıfır çifte şans. üç küsür oran yapıyor. Avrupa oynayan arkadaşlarımız da dört beş oranları bulur. Yani beşi bulmasa da dört küsür oran çıkar Avrupa'dan da. Yani bu şekilde bu ideal kombin sizlere önerdim ama çok riskli arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok çerezden atın. Yani bu e, oynayış biçiminizi önceki oynadığınız miktarlarında altında atarak e, değerlendirin. Çünkü fikstürü zaten kısıtlı bir fikstür olduğu için yine ben boş video geçmemek adına sizlerle yine bir şeyler paylaşmak istedim. Oynamak isteyen arkadaşlarımız, değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Bir de yüksek oranlar vermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Bodrumspor ilk yarı atacak olduğu bir gol sistem kuponlara yazılır. Yine Las Corna mücadelesinde arkadaşlar ev sahibinin yine ilk yarıdan atacak olduğu bir gol. Ee, onun dışında yine arkadaşlar Sevilla e, Roma mücadelesinde tek farkla Sevilla kazanır. Böyle sistem kuponlarınız içinde yüksek oranlı önerilerim olsun. E, bunu da sistem kuponlarınıza böyle yazmak isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. üç maç tahminimiz bu yönde. Tabii ki arkadaşlar önümüzdeki günlerde yine her gün video paylaşımında bulunacağım burada sizlere. Bizlere her defasında beğeni atan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Ee, inşallah güzel bir gün olur yine bizler için ama dediğim gibi ufak miktar, tamamen ufak miktardan ilerleyin. Zaten kayda değer bir oran verdiğimi düşünüyorum, kombin oranı. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans.